Herkese merhaba. Bugün sizlerle Kärcher V C üç elektrikli süpürgeyi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şeffaf, toz torbasız haznesi, güçlü emiş gücü ve HEPA on iki filtresiyle etkili bir temizlik sunan bu süpürge hem ev hem de ofis kullanımı için ideal. Peki bu süpürge gerçekten beklentileri karşılıyor mu? Özellikleri neler, performansı nasıl? Hepsini birazdan anlatacağız. Eğer böyle ürün incelemelerini kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Genel özellikler ve tasarım, Kärcher V C üç şeffaf toz haznesi ve kompakt tasarımıyla dikkat çeken, kullanımı oldukça pratik bir elektrikli süpürge. Klasik torbalı süpürgelerden farklı olarak toz torbasız bir sisteme sahip. Bu sayede hem torba değiştirme derdinden kurtuluyorsunuz, hem de toz haznesinin doluluk oranını rahatça görebiliyorsunuz. Süpürgenin toplam dört virgül dört kilogram ağırlığında olması taşımayı kolaylaştırıyor. Özellikle küçük evlerde veya dar alanlarda yaşayanlar için kompakt yapısı büyük avantaj sağlıyor. Otomatik kablo sarıcı ve pratik park pozisyonu kullanım ve saklama açısından da büyük kolaylık sunuyor. Motor gücü ve emiş performansı, bu süpürgenin en önemli özelliklerinden biri yedi yüz watt motor gücüne sahip olması. Güçlü motoru sayesinde halılar, parke zeminler ve fayans gibi farklı yüzeylerde etkili temizlik sağlıyor. Üstelik yetmiş altı desibel ses seviyesiyle çalışıyor, yani klasik süpürgelere kıyasla oldukça sessiz. Cihaz, multisiklon teknolojisi sayesinde büyük ve küçük parçaları ayırarak sabit bir emiş gücü sağlıyor. Bu da zamanla emiş gücünün düşmesini engelliyor ve daha verimli bir temizlik sunuyor. Küçük toz partiküllerini bile rahatlıkla çeken bu sistem, evde hijyen standartlarını en üst seviyeye taşıyor. HEPA on iki filtresi ve alerjen koruması, Kärcher V C üçün en büyük artılarından biri, HEPA on iki filtresiyle donatılmış olması. Bu filtre, ince tozları, polenleri ve diğer alerjenleri hapsederek ortam havasını daha temiz hale getiriyor. Özellikle alerjisi olanlar, evcil hayvan sahipleri ve çocuklu aileler için mükemmel bir özellik. HEPA filtresi sayesinde süpürgenin üflediği hava da temizlenmiş oluyor. Yani hem yüzeyleri hem de ortam havasını aynı anda hijyenik hale getiriyor. Ayrıca bu filtrenin yıkanabilir olması da uzun vadede ekstra maliyetlerden kaçınmanızı sağlıyor. Aksesuarlar ve kullanım kolaylığı, Kärcher V C üç, bir virgül beş metrelik teleskopik emiş hortumu ve çeşitli başlıklarıyla farklı yüzeylerde etkili temizlik sağlıyor. Standart başlığın yanı sıra köşe ve kenar temizliği için özel başlıklar da bulunuyor.
Ayrıca halı ve sert zemin geçişlerinde başlık değişimine gerek kalmadan temizlik yapabiliyorsunuz. Bu da hem zamandan tasarruf sağlıyor hem de temizlik sürecini oldukça pratik hale getiriyor. sıfır virgül dokuz litrelik toz haznesi ise tek seferde geniş alanları temizleyebilmenize olanak tanıyor. Sonuç olarak Kärcher V C üç kompakt, güçlü ve hijyenik bir elektrikli süpürge olarak öne çıkıyor. Eğer torba derdi olmadan güçlü emiş sağlayan bir süpürge arıyorsanız bu model tam size göre. Peki siz bu ürün hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yeni içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.